Like a Hellcat.
Arkadaşlar bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar size muhteşem bir haberim var. Arkadaşlar bugün 14 Nisan. 13 Nisan sabah aboneme bir baktığımda 37 idi.
Aynen.
Ve yarın kalktığım zaman 54'ü görünce koşa koşa Umutcan'ın yanına gittim.
Aynen şaşırdık.
Toplam görüntülenme ise 311. Arkadaşlar tam tamına 32 tane abone gelmiş. Bunun için çok teşekkür ederiz.
Aynen.
O zaman biz de hemen bu Steam çekilişini yapalım dedik. Arkadaşlar bu biraz bize koyacak ama söz verdim yapacağız. O zaman şuraya çekiliş yap yazıyoruz. Evet şimdi Umutcan bir saniye, bu site değil. Kanka bizim çekiliş yapma yeri neredeydi lan? Ha, Hüsamettin siz.
Heh, aynen.
Evet.
Hesabın yaklaşık değeri tahminen ne kadardı?
Kanka
600 vardı galiba.
580 falan.
Yani 580 civarı.
Çünkü içinde redline falan var. Yani sayamadığım kadar şey var. Kanka şimdi sen orada sen telefondan aç, benim kanalıma gir abi. Sen benim kanalıma gir.
Aynen.
Tamam şimdi. Tamam kanka, şimdi abone olan 54 kişinin ismini söyle.
Hemen abi. Hemen söylüyorum.
Giriyor bir saniye. Şöyle biri seçiyoruz.
Mehmet oyunda.
Mehmet.
Oyunda.
Oğlum bu ilk çekilişte de vardı.
Aynen bu arkadaşlar bizim sıkı takipçilerimizden.
Aynen. Bir saniye kanka ama bir saniye.
Aynen yaz abi.
Sıkıntı oldu şurada. Hah. Bir saniye. Şöyle yaparsak aşağı siteye gelebiliriz belki. Aynen kanka söyle şimdi.
İkincisi en iyi takipçilerimizden Eyüp Games.
Oo, o çocuk hala şey yapıyor mu lan?
O çocuk bizi takip ediyor abi.
Oğlum ben onu şey Games.
O iyi bayağı.
Oğlum ben bunu yapmıyor diye sanıyorum. Başka kim var kanka?
Eyüp Games vardı. Bakayım.
Leonardo diye biri vardı galiba.
Leonardo da Vinci diye bir, aynen o vardı.
Da Vinci. Leonardo da Vinci X'ti galiba.
X1'di, X1, X1 diyor.
Heh tamam.
Leonardo da Vinci X1.
Leonardo da Vinci ama değişik yazılıyordu onun da W ile değildi.
C X1. Ya tamam biz anlarız, buluruz onu ya.
Da Vinci'ydi galiba. Da Vinci.
Yani boş ver ya, anlarız artık o gelirse.
Neyse anladık o. Da Vinci X1 miydi?
Aynen.
Oğlum güzel isimmiş.
Miraç Arslan.
Miraç Arslan.
Arslan. Aynen abi.
Başka kim yazıyor abi orada? Werther. Werther Suat ne lan?
O da vardı abi. O da vardı. Bir altında Mehmet Öztürk vardı.
Öztürk.
Aynen.
Evet. İki tane Mehmet var da neyse. Oyunda ve Öztürk. Bunları karıştıralım. Not alalım oraya.
Buradaki isimleri de arkadaşlar yaklaşık bir 7-8 tanesini alacağız. Ben buradan sallayarak söylüyorum bu arada. Herhangi bir hile yapmıyorum.
Adamın oyunda bak. Burak oyunda dermişim.
Şöyle sallayayım. Bakayım hangisi geliyor. Buldum abi. Hasan Gül.
Hasan Gül. Ben bu adam kanka yaz yaz.
Yeterli bu kadar ya.
Söyle söyle.
Bir tane daha söyleyelim. İsimler bitmiyordu.
Abi isimler bitmiyor. Ne yapalım? Deniz.
Bozdağ. Deniz Bozdağ abi.
Tamam.
Bir daha bakayım. Heh, Kerem Yıldız.
Kerem Yıldız.
Yıldız. Yeterli mi?
Aga yazmamız lazım.
Son bir tane daha söyleyeyim.
Tamam, onlar zaten kaydediyor şu an. Otomatik yazıyor 50 tanesini. Tamam, ondan sonra Efe Playing vardı.
Tamam, bir tane daha söyleyeyim. Evet, o var.
Playing miydi, Playing miydi? U muydu?
Playing.
Tamam.
İyi abi, Playing. Efe Playing.
Minecraft neydi?
Minecraft evi.
Evi değil lan Minecraft.
Evi diyor abi, evi diyor.
Geri zekalı. Minecraft Evip. Evip yazıyor. Oku kanka. İnternetim mi gitti?
Başka?
Hayda, internet gitti.
Bu kadar yeterli bence.
Abi mobil verini aç.
Tamam, açtım. Tamam, açtım.
Hadi kanka.
Hemen söyleyeyim.
Şurası şöyleymiş, pardon.
Şey var. Bakıyorum hemen. Alper Gündoğdu.
<laughs> Oğlum. <laughs> Alper Cün.
Doğdu.
Türkçe ne kadar şey var lan isim.
Abi genellikle zaten Türkler ya. Bizim arkadaş kitlesi falan var.
Evet, öbür ismi söyle.
Bir de şey var.
Yarışçı Gaming.
Gaming miydi?
Göster bana. Aha, görüyorsun ya oğlum.
Bir tane daha var. Sefa Bozdağ. Hep de Bozdağ çıkıyor abi. Şans mı bu, anlamadım ki. Neyse, herhalde abisinden kardeşinden abone olmuş.
Abi bir şey diyeceğim. Şu Deniz Bozdağ'la Sefa Bozdağ kardeş falan olabilir mi?
Olabilir. Belki olabilir.
Neyse, onlar belki aynı şeyden, belki de abisinin telefonundan şey abone oldu.
Mert Kayar.
<laughs>
Böyle abi. Kanalın ismini böyle koymuş arkadaşımız.
Tamam.
Ona da teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Aynen.
Başka.
Başka? Söyle kanka. Ümti UPY mi? O ne lan?
Aynen.
Ha, Umut Yupi galiba.
Aynen. Umut Yupi
Senin ismin.
alt tire.
Facia Kaptan var. Başka ne var?
Bu kadar yeterli bence.
Kanka biraz daha yazmamız lazım.
Türk Master.
Turkey Master.
Ha, Türk Master.
Kanka sen okuma yazman yok mu? Türk yazıyor.
Kardeşim öyle yazıyor. Öyle isimler koymuşlar ki zaten harfler bile bir garip abi.
Aynen. Abi payı. O nasıl isim lan? Devam et.
Neyse.
Kaçak.
Kaçaklar.
Kaçaklar.
Showtime.
3 tane daha lazım.
Tamam. Showtime var.
Showtime. Evet. Benim şey aboneliklerimden bakıyordum aynen.
Aynen abi.
Sen benim kanalıma abone misin Umutcan?
He?
Sen benim.
Aboneyim.
O zaman
Bir tane de şöyle var. Amazing
bekle.
Türk.
Direkt Amazing değil mi?
Aynen, Amazing Türk.
Tamam. Amazing Türk. Evet. Aynen kanka.
Bakıyorum.
Bir de çılgın bir şey vardı kanka. O nerede? O
Çılgın Çocuk 36.
çılgın
Çocuk 36.
36 ne alaka acaba?
Kars'ta olabilir abi belki. Ya da Uğurlu sayısı.
Evet, son bir isim daha.
Son bir isim daha mı istiyorsun? Hemen şöyle bir sallayalım. Son isimimiz arkadaşlar.
Evet. Kanka Ali Ferhatoğlu. Evet arkadaşlar, şu an 53 kişi buraya yazdık. Hepsinin iki değer hakkında çarparsak 24 24 40.
8.
Benim matematiğim kötü abi. Sen yedek talihi seçelim mi?
7'ye gerek yok abi.
Bence de gerek yok abi. O zaman asıl talihi seçmek için 50 kişi. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an ben burada çekilişi yap diye bastığım zaman şey olacak.
Bu arada arkadaşlar abone olun ki çünkü şu an size çıkma ihtimali daha yüksek.
Aynen arkadaşlar, sabah uyandığımda bir baktım 36 idi.
54 kişi falan var.
Pardon. Akşam üzeri baktığımda 36 idi. Sabah uyandığımda 54'tü. Bunun için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bugün yeni video, ikinci video dersi belki gelebilir. Arkadaşlar yeni bilgisayar aldım. Bugün eve onun kurulumunu yapacağım. Onun videosunu çekerim büyük ihtimal.
Yaklaşık 15.000 lira civarı.
Aynen 15.000 lira full Razer setimi koyacağım, üstüne ışıklarını da açacağım. Tabi kurarken onun da şeyine videosunu paylaşacağım.
Laptopumuz vardı, onu gönderdik.
Aynen laptop'tan düzenliyorduk hep videoları. Şimdi artık Gaming'den. Bundan sonra Zula gelecek.
Daha profesyonel olacak.
Zula gelecek. CS, PUBG, özellikle GTA 5 gelecek.
GTA 5 bol bol zıvanacağız. İstediğiniz modlar falan her şeyi yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen. Evet arkadaşlar, o zaman Hesap son bir kere size göstermek istiyorum. Hesabı. Steam'e girdiğim zaman uf, hesap böyle arkadaşlar. Şimdi ben buradan kütüphane dediğimde tüm oyunlar kısmından PUBG, CS, bu değil, bu var, GTA 5 var, Left 4 Dead 2 var, Raft var, Euro Truck var, This War of Mine var, Watch Dogs 2 var, Dying Light var, The Forest var, Just Cause var, PES var arkadaşlar, PES. Ondan sonra Paladins zaten ücretsiz, Just Cause Multiplayer ücretsiz, Ark var arkadaşlar, Paladins zaten ücretsiz ve Antoinette Gold Simulator var arkadaşlar. Bu da 100 lira bir şey. Şimdi ben buradan CS'den şey göstermek istiyorum. Topluluk değil.
Skinler falan mı?
Sadece iki tane. Alan kardeşimize sürpriz olsun. Pazar diyoruz. Pazar diyoruz. Pazar diyoruz. Ondan sonra şöyle yapsak. 10 lira bu arada şurada arkadaşlar, hazır gördüğünüz gibi. CS'ye girelim.
Bu hiç böyle olmaz. Ne oldu?
Ne kanka boş. Ah bir internet çekse. Pazar. Bir eşya sat. Göstermiyor. Göstermiyor ya. Bu nasıl şey? Bu nasıl şey ya? Bildirimler değil, mağaza değil. Topluluk değil, kütüphane değil. Ha sen ve arkadaşlarım aynen. Envanter. Evet arkadaşlar, buradan sadece CS'den birkaç tüyo vereceğim sonlara doğru. Arkadaşlar şurada bir redline var. Fiyatı 101 TL. Şöyle şurada görüyorsunuz.
Hepsi sizin.
Aynen. Burada da bir tane şey var. Mecha Endüstrisi var. 75 TL. Gerisinde çok güzel şeyler var. Tabii ben bunu göstermek istemiyorum. Evet. Ki burada sadece şey değil. Burada bir sürü oyunun var. Evet arkadaşlar, Steam bu. Evet. Umutcan 5 4 3 2 1.
4 3 2 1.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Haydi bakalım.
Kazanan arkadaşımıza çok çok güzel şans var.
Şimdiden hayırlı olsun.
Bastım. Ya Allah. Kazananın sonucu asıl tarihler. Çılgın Çocuk 34 kazandı arkadaşlar. Çılgın Çocuk 34 kazandı. Buna da hesabımı şimdi vereceğim. Umutcan kanka, Çılgın Çocuk 34 şey oldu. Kazandı.
Kanki çılgın kişi, çılgın çocuk.
Çılgın Çocuk 34. Helal olsun.
Vay be.
Şimdi o bana, onun telefon numarası vardı bende galiba. Şeyde onu ben abone olduğumda telefonu vermişti bana güvenip. Şimdi ben onu arayacağım.
Sonra hesabı vereceğim.
Videonun sonunda aynen. Gerekirse belki mailini atarsa mailinden de gönderebiliriz.
Aynen. Aynen bu kadar arkadaşlar videomuz bugünlük. Tabi şöyle göstereyim.
Zaten ilerleyen zamanlarda hani 1000 aboneyi geçersek katıl butonu falan da geleceği için o zaman ücretli destekçi falan olduğunuz zaman o hızlı bir artış var.
60 abone olmuş. 60 abone olmuş arkadaşlar. Az önce videonun başına sarıp izleyebilirsiniz. 54 aboneydi. Toplam görüntülenme 311'de hala 311. Abi 60 abonemiz olmuş. Vay be. 60 abone. Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Evet, burada da bir tane artışımız gözüktü. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Tabi bugünkü dediğim bu videonun. Akşam üzeri bir tane bilgisayar kurulum videosu geliyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum. İyi akşamlar. Bir şey demek istiyor musun Umutcan?
Hayır.
O zaman iyi akşamlar arkadaşlar.